Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 4. bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar Minecraft'ın. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Evet arkadaşlar, taşınıyoruz. Yeni bir alan buldum arkadaşlar. O alanda artık kendi hayatıma devam edeceğim arkadaşlar, Minecraft hayatıma. Bu alanda arkadaşlar burada evimi yıkmayacağım. Başka bir ev yapacağım arkadaşlar orada. Çok güzel bir yer buldum. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bu ev için malzemelerimi tek tek topladım arkadaşlar. Oraya tek tek götürdüm. Birazdan onları göstereceğim zaten arkadaşlar size. Şimdi son bir kere şurayı toparlayalım arkadaşlar. Onu göstermek istedim size. Şimdi arkadaşlar şöyle bir açalım kapımızı. Gördüğünüz gibi evet. Yatağım. Diğer sandıkların hepsini götürdüm arkadaşlar oraya. Crafting table'ım. Gördüğünüz gibi. Burayı özleyeceğim ya. Vallahi burayı özleyeceğim. Aslında hiç özlemeyeceğim. Bok gibi bir yerde anasını satayım burası ya. Baksana hiçbir yer yok. Çölün ortasındayız yemin ederim. Bir tane şurada köy var. Arkamızda da bir tane köy var. Burada da tapınak var. Ölmüş bir tane tapınak. Neyse. Hızlıca bunları toplayalım arkadaşlar. Yatağımı alacağım. Başka ne alayım? İki tane crafting table alalım hızlıca. Tek tek bunları aldıktan sonra fırında alacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar geçen bölüm ben bahçeyi yapacağım demiştim. Yaptım arkadaşlar. Oyundan çıktıktan sonra. Videoyu bitirdikten sonra daha doğrusu. Bu böyle kalacak arkadaşlar. Belki buraya geliriz yeniden. Bilmiyorum yani, sığınırız belki. Başka bir gün. Bilmiyorum valla. Final sezonunda geliriz belki bir de. Bunları kıralım. Bunu şimdi kıramayız. Sonra kırarız bunu arkadaşlar. Şöyle son bir kere de şurayı da göstereyim ben. Sonra o dediğim yere gideceğiz. Anasını satayım, düştüm lan. Şöyle tekrardan geçelim oraya. Şöyle bir tarlayı da göstereyim arkadaşlar size. Tarla son hali bu. Çok dolaşmayalım içinde de. Toplayacağız zaten bunların hepsini arkadaşlar. Bu gerizekalı tavşanlar ne geziyor onu anlamadım. Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan. Hepiniz sıçarım ağzınıza sizin. Neyse arkadaşlar, burası bu kadardı. Şimdi bununla da kazmayı kazdıktan sonra bunu da kazarız ya da bu kalsın arkadaşlar burada. Kullanırız bunu. Şimdi yeni evime yolculuğa çıkabilirim. Evet arkadaşlar, yaklaştık şu an seed'e. Bakayım az buçuk kaldı arkadaşlar. 30 falan kaldı. 30 adım falan kaldı herhalde lan. Aynen. Görünüyor arkadaşlar zaten küçük kulübem benim. Şimdi orada arkadaşlar tek tek yerler yapacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu geçen video sonunu burada bitirmiştim arkadaşlar ve videonun sonunda arkadaşlar şey yapmışsınız siz. Ya daha doğrusu siz yapmamışsınız da şurada bir tane tapınak. Ay tapınak diyorum lan, burası neresiydi lan, ismini unuttum. Haydut muydu neydi? Onların yeri var arkadaşlar şimdi. Evet geldim küçük kulübeme. Bok gibi bir yer anasını satayım. Bu ne ya? Burada sığınıyordum arkadaşlar ben zombilerden falan. Neyse bir dahaki bölümlerde arkadaşlar buraya gideceğiz. Buraya gidelim mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Bu arada acıktım lan. Bayağı gittik anasını satayım. Şöyle yürüyelim bir avucumuzu da.
Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Ben buraya bütün chestlerimi koydum arkadaşlar. İlk başta evi yapacağım arkadaşlar. Burayı biraz benim düzlemem lazım onun için. Şöyle bir evi nereye yapacağım bir bakmam lazım. O sırada da daha karar veremedim. Çünkü bayağı da biçmem lazım benim burayı küreklerle falan. Şöyle buraya yakın olmasını istemiyorum. Onusunu satayım. Bak orada yavaş yavaş geliyorlar buraya doğru da. Ben uzak bir yere istemiyorum arkadaşlar. Burası görünsün istiyorum. Burayı bir şehir gibi bir şeye dönüştürmek istiyorum. Bakayım. Bu mağara girişini kapatırız. Hiç sıkıntı değil. Nasıl bir şey yapsak acaba ya? Şuraya bir gideceğim arkadaşlar bir de. Şuraya da bakmak istiyorum. Bakayım orası boş bir yer mi? Burası aslında boş bir yermiş. Buraya olur arkadaşlar. Burayı biçersem çok güzel bir yer olur. Aslında şuraya yapsam daha mantıklı olur da bilmiyorum ya. Nereye yapalım arkadaşlar? Bilemedim şu an. Vallahi çok kararsız kaldım. Burası da güzel de çok boş, bomboş bir yer istiyorum ben şu an. Buraya yapsak bence daha güzel olabilir arkadaşlar. Hem ben buraları toprakla düzlerim. Hızlıca ne istiyorsanız yapımına geçelim arkadaşlar. İlk başta bir tane kürek yapmam lazım benim. Hatta şuraya crafting table koyalım iki tane de. Şöyle. Hatta yatağımı da koyayım buraya ben. Şimdi benim hiçbir malzemem yok. Şuradan ilk başta ne alalım biz? Çubuk yaptık mı biz hiç çubuğumuza? Tamam, küreğimiz varmış, iyi bu. Balta, kazmamızı alalım. Bir de pişmiş somonumuzu alalım da lazım olur yine somon falan. Şimdi ilk başta nereyi böyle burayı temizlemem lazım arkadaşlar ilk başta benim. Aslında buraya da yapmayabilirim, ileri de yapabilirim. O da mantıklı. İyice bakmam lazım ama benim. Ben bir karar verip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı ben kazdım. Onu şimdi size göstereceğim de şöyle bir uyuyayım ben ilk önce de. Bayağı şey oldu yani. Yaptım orayı komple, düzledim orayı. Evi yapacağım yeri de buldum arkadaşlar. Çok güzel oldu yani, görmeniz lazım. Çapalarım falan kırıldı bu arada, haberiniz olsun da. Şöyle arkadaşlar arka tarafı komple düzledim ben. Böyle bir yer oldu arkadaşlar. Buraya yapacağım tam evi. Bu eşyaları zaten buraya taşırız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar diğerki bölüm için arkadaşlar spoiler'ımı da vereyim arkadaşlar. İki tane ev yapacağım arkadaşlar ben. Birinci evim kendi evim olacak. Diğer evimiz de arkadaşlar KVNÇ ile olacak arkadaşlar. Tabii ki de KVNÇ dediğim için arkadaşlar hemen heyecanlanmayın. KVNÇ gelmeyecek arkadaşlar. Neyse şöyle burayı arkadaşlar yapacağım. Onun için ben alt tabanına taş yapmak istiyorum arkadaşlar. Taş toplamam lazım onun için. Hızlıca içeri girip madenden taş toplayacağım. Şöyle bir kaç tane yeter? Bir stek yeter mi acaba ya? Şöyle kaç tane toplasam acaba bilemedim ki. Bir seç, ben bir toplayayım arkadaşlar. Aa, demir de varmış lan burada. Kömür de var da. Bakayım daha ileride ne var? Aa, burada da yine demir var. Yanlışlıkla yine kazdık da. Neyse arkadaşlar bu madenlere sonra bakarız. Şimdi bunlarla işimiz yok. Boş boş işlerle işimiz yok. Çünkü biz yeni evimizi yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanala alttan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone sayımız biraz düştü arkadaşlar. Bir haftada video atmadığım için böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Her hafta bir tane video atıyorum. Yavaş yavaş devam edeceğiz arkadaşlar kanalı büyütmeye. İlk hedefimiz dediğim gibi 320 abone. Sonra 350, 400 diye hedeflerimiz geçiyor arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ben bunları kazdıktan sonra tekrardan geleceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bayağı fazla taş toplamam lazım ev yapmam için. Çünkü ev komple taştan olacak. Taş, odun, bayağı da cam lazım arkadaşlar. Tek tek bunları yapacağım arkadaşlar. Ben toplayıp geliyorum hepsini tek tek. Çünkü bayağı uzun sürecek. Benim de bayağı vaktimi alacak yani arkadaşlar. Siz de kusura bakmayın. Video dışı kesiyorum bunları arkadaşlar. Çünkü taş toplamak için yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar. Bazı şeylerim kırılıyor. Yenisini yapıyorum. Zaten bildiğiniz gibi birkaç tane de elmasım vardı. Onlarla da yapacağım arkadaşlar. Neyse devam ediyorum. Evet arkadaşlar devam ediyorum evimi yapmaya. Güzel gidiyor şu an arkadaşlar. Güzel bir ev yapmaya çalışıyorum. İnşallah da güzel olur. Tamam. Şöyle düzenliyoruz. Buraları çok güzel yapacağım arkadaşlar. Efsane bir şey olacak yani. Görme... Anasını satayım, yanlış yaptım ya. Şöyle. Ben bunu yapmaya devam edeyim arkadaşlar. Siz de o sırada görün. Buraları şey yapacağım. Bekle şimdi. Bir dakika. Hay sıçayım. Neyse dur. Tamam. Arkadan da orayı düzelteceğim. Şöyle yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Şurayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de o sırada arkadaşlar evin son hali nasıl olacak? Hızlıca bir görün. Evet arkadaşlar en sonunda evimi bitirdim. Çok yoruldum bak, aşırı yoruldum arkadaşlar. Yani ellerim ağrıdı artık. En sonunda evimi bitirdim arkadaşlar. Sizlere hızlıca gösteriyorum. Bütün elimdeki malzemeleri kullandım arkadaşlar. Ağaçları da kestim. Ve en sonunda arkadaşlar evim ta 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 tam. Çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Bayağı emek verdim. Ellerim ağrıdı yani yapana kadar bunları. Bir sürü her şeyimi değerlendirdim arkadaşlar. Şeyden tut, bundan tut, fıçıya kadar arkadaşlar hepsini yaptım. Ellerim bayağı ağrıdı ama olsun arkadaşlar. Hepsini yaptım tek tek. Evimi daha sonra dekore edeceğim arkadaşlar. Bayağı yoruldum çünkü. Biraz dinleneceğim arkadaşlar ve ekran sürem de bayağı arttı. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Elimdeki dediğim gibi bütün malzemeleri kullandım arkadaşlar. Çatı için bildiğiniz gibi bayağı şeyim vardı. Onları kullandım. Camdır, taştır hepsini kullandım arkadaşlar. Demir için şeyi kullandım arkadaşlar. Meşale, kömür hepsini kullandım vallahi. Tahtalarımın hepsi bitti arkadaşlar. Şimdi içerisini değerlendireceğim arkadaşlar tek tek. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu burada bitirmek istedim. Kanalıma dediğimiz gibi lütfen artık arkadaşlar abone olun. Yani çok yoruldum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar cidden. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.